Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bildirim zilini de aktif hale getirirseniz attığım videolardan anında haberiniz olur. Böyle çiçekli çok güzel bir yazmam var. Reyyan İpek yazmamın markası. Ben iki zincirle tığ battısını yaptım arkadaşlar. Hiç delinme falan olmuyor. Renk kodunu söyleyelim. Pudra arkadaşlar, pudra bir yazma. Böyle içlerinde de pudra renklerinin böyle morun, biraz morun, nasıl şu renk böyle vişne, bordonun bir karışımı. Ben birazcık böyle renklerini ayarlamaya çalıştım. Şöyle bunlardan böyle çiçekli bir model yapacağız arkadaşlar. İnşallah hepsi sığar. Sığması da Instagram'da bütün renklerini paylaşıyor olurum. Hepsini videoya sığdıramasam da. Şimdi hemen hızlıca altının yapımına başlayacağım. Bu yazmanın kombini var arkadaşlar. Şöyle bir kombin yaptım. Pullu yazma olacak ama bu modeli de bunu değerlendirmeden geçemeyecektim. Hemen hızlıca size çok güzel çıtı pıtı bir çiçek model anlatımında bulunacağım. İnşallah anlatabilirim. Şöyle ipimi tığıma sabitledim. Bir defa da doladım arkadaşlar. Şöyle herhangi bir tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki ve sonra iki diye çıktım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Tığıma doladım. 1, 2, 3'te çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi bu ikisinin arasından girdim, kapattım arkadaşlar. Evet, kapatıyorum. Sonra tekrar şu ipi tutaraktan ilk başta yaparsak daha iyi olur. Şöyle alttan girdim. Önce bir, sonra iki diye çıktım. 3 oldu. Alttan girdim. İpimin altından. 4 oldu. Tekrar burada 5 oldu arkadaşlar. Şöyle alt sırasını bu şekilde yaptık. Sonra tekrar tığıma doladım. Bir tığ battı atladım. Eğer üçlü yaptıysanız iki de atlayabilir, bir tane de atlayabilirsiniz. Ben bir zincir yapayım. Şöyle bir tane tığıma doladım. İkinciye battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3. Evet, 3 yaptım. Sonra başlarda 4 yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk baştaki trabzanı. 1, 2, 3. Sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yaptım.
Şöyle kameradan çıkmayalım. Kapattım aradan. Tekrar devamında yanına 3 tane daha trabzan yapıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2 diye. 4 oldu. Bu trabzan 5 tane buraya sığabiliyor arkadaşlar. Bir zincirimi yaptım. Bir defa tığıma doladım. İkinci tığ battığımda, üçüncü tığ battığımda giriyorum. Arada 2 tane koydum. Eğer üçlü tığ battı yaptıysanız 3 zincirli tığ battı. Bir tane atlayın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. İlk trabzanımız 4 zincir. Doladım ipimi. Tığıma ipimi. 3, 4, 5. 5 zincir yaptım. Şuradan aradan batıyorum arkadaşlar. Tekrar doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. Burayı beşli trabzana kenardaki zincirle, yani 4 tane de yanına trabzan yaparaktan tamamlıyoruz. Pardon, bir defa doladım, 2 tığ battı atladım, üçüncüden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 diye. Hemen şöyle 4 tane zincir yaptım. Doladım ipimi. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradaki aradan girdim zincirimle trabzan arasından. Burayı dolduruyorum. 3 oldu. 4. trabzan, 5. trabzan. Arada çiçek yapacağız. Arada bunlardan bırakacağız arkadaşlar. Üstlerine çiçek yapacağız. Onun için yani birazcık bunun altının uzaması gerekiyor. Ve bir video 5 dakika olmuş bile. Biraz da hızlı yapıyorum anlatabilmek adına. 5 zincir yaptım. Trabzanla zincirimin arasından kapattım. Sonra tekrar 1, 2, 2. Önce 1, sonra 2, 2 diye çıktım. 2, 2. Burası 5 oldu. Bir zincirimi yaptım. Şöyle tekrar bir defa daha doladım. 2 tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. 1, 2, 3, 4. Şurada bırakıyorum arkadaşlar. Şu anda ilk başta üstünü de göstermek isterim. Çünkü şey yaparsam yani videoyu tamamlayamayacağım. Hangi renkten başlayalım? Bundan başlamak istiyorum. Böyle koyudan açığa doğru gitsek daha iyi olacak. Şu ucunu kesmem lazım.
Aslında açık renkten görünebilir mi? Şundan mı yapsaydım? İkincisini de ondan yapmaya çalışayım. Zamanımız kalırsa. Yazmamızın tersini çeviriyoruz arkasına başlarken arkadaşlar. Şuradaki 5. zincirden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir kapattım. Tekrar yaptım. Aynı yuvaya kapattım arkadaşlar. Bir zincir yaptım. Tekrar pardon. Tekrar aynı yuvaya kapatacağım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir yaptım arkadaşlar. Buraya bu bir zincirli yuvamın içine kapattım. 6 zincirimi. Bir zincir yaptım. Bir tığ battımı aldım. Tekrar bir zincirli yuvanın içine 2, 2 diye çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İsterseniz sizin eliniz gevşekse 5 de çekebilirsiniz arkadaşlar. Sonra bir zincir yaptım. Bir tığıma doladım. Buradaki yapmış olduğum tığımı attığımda yapıyorum ya şu anda bunu. Burayı iki defa batmış oluyoruz arkadaşlar. 5, 6. Tekrar 3 oldu. Bir zincirimi yaptım. Tekrar aynı yaptığım yuvaya batıyorum. 2, 2 diye çıktım. Bir tane daha küçük yuva oluştu. Getiriyorum buraya 6 zincirimi buraya batıyorum. Tekrar bir zincir yaptım. Böyle zincir halkası gibi arkadaşlar. 5, 6. Tekrar battım. Bir zincir yaptım. Aslında keyifli bir model arkadaşlar. Birazcık böyle çiçekler küçük minnak, sizi korkutmasın. Ama zincirle yapılabilecek bir şey. 6 tane olmuş. Bir zincir yaptım. Tekrar dönüyorum. Alttaki yuvaya battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir yaptım. Aynı yuvaya. Tekrar bir zincir. Tığımı attım. 2, 2 çıktım. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar kaç tane oldu? Tekrar bir tane daha yuva yapalım, sayalım. Normalde 9 tane olması lazım. 3, 6. Şu sonuncusunu dokuzuncusunu yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. Aynı buradaki yuvamı battım. Bir zincirimi yaptım. Arkadaşlar şuradaki bu ipimi böyle birazcık arkaya böyle Geçirdim. Şuradaki alt zemindeki yaptığım buraya yuvaya kapattım arkadaşlar. Ve bir zincirimi yaptım. Şu şekilde. Şu anda bunu kesmem gerekiyor. Arkaya ipini geçirip şöyle görünmeden ipini çektirip şurada yakmam lazım arkadaşlar. Aslında ki şurayı da yaksaydım daha güzel olabilirdi. Pardon. Alt zemini başlarken bu sökülecek ama yine de güzel temiz görünmesi. Şu an bu renk o kadar tatlı ki arkadaşlar, ben size gösteremiyorum her zamanki gibi. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Yani şu mesela şuradakine birebir uyumlu yani şu model. Şöyle gösterdiğimde keşke böyle 2-3 tane şeyim olsaydı. Yani bu yazmadan olsaydı direkt hani bu modeli yapabilirdim. Çünkü hem uygun hem de kolay. Şimdi buraya şuna bu rengi yapalım arkadaşlar. Ya da tekrar bu rengimi yapmam lazım. Ben bununla bunun arasında kararsız kaldım. Videoda da hepsini yapmak da istiyorum aslında ama 10 dakikamı da geçmiş. Şunu yapalım. Böyle biraz daha soft olsun. O biraz daha koyu sanki vişneye göre. Şöyle ben arada 3 tane ya da siz durumunuza göre 4 tane bırakabilirsiniz. Tersinden başlıyorduk arkadaşlar. Şuradaki 5. zincirimizin altından içinden girdik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz önce. Sonra tekrar aynı yuvadan battık. Bir zincirimi yaptım. Tekrar bu yuvadan battım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincirimi yapıp döndürüyorum. Buradaki bir zincirli yuvama batıyorum. Sonra bir zincirim yaptım, doladım. Bu bir zincirli yuvaya tekrar girdim. 2, 2 diye çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra pardon, 6 zincirimi direkt kapatıyorum. Sonra bir zincir yapıyorum. Tekrar ipime doluyorum. 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi yaptım. Küçük minnak yere batıyorum. Köprü oyasına da benziyor. Köprü oyasının bir değişiği. Zincir, halka, ne dersiniz artık.
6 zincirimi hemen yuvadan kapatıyorum. Bir zincirimi yaptım. Bu ilmekler 8 ya da 9 size kalmış. Ben 9 olduğunda tam kararında diye kapattım arkadaşlar. Pardon. Şöyle 9 tane tomurcuk oldu başına. Şimdi 6 olmuş. Bir zincirimi yaptım. Tekrar buradaki yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar kapattım. 2, 3, 4, 5. Pardon, 6 yapıyorduk. 6 zincir. Yuvadan girdim, kapattım. Bir zincirimi yaptım. Bir ipime doladım. 2, 2 çıktım. 3, 6, 7, 8. Sonuncusunu yapıyorum arkadaşlar. 4, 5 ve 6. Buradan bir zincirimi yapıp şuradaki ipimi arkaya böyle tığımla ittirip şuradaki zincirime sabitliyorum. Biraz hızlandım. Çünkü birkaç tane böyle renk göstermek istiyordum. Şu ipi kendi arkasından çektiriyoruz arkadaşlar. Şuradaki hemen köşede hızlıca yakıp geliyorum. Renkleri de çok güzel oldu. Şöyle devam edecek arkadaşlar bu. Bunun renklerinde ama şu an o kadar güzel görünüyor ki ben renkleri şu mesela hafif böyle soft bir mor yani ama böyle gri gibi görünüyor. Siz de öyle görüyor musunuz bilmiyorum. Bu çiçeğin renkleri de çok canlı. Şu şekilde inşallah anlatabilmişimdir. Ben birazcık ilerletip Instagram'dan da aynı şekilde Fatmadan Oyalar sayfamdan takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Beğenilerinizi de eksik etmeyin. Başka güzel bir videoda da görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.